İşimizi geri istiyoruz. İşimizi geri istiyoruz.
Direne, direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Yaşasın açlık grevi direnişimiz.
Yaşasın açlık grevi direnişimiz. Yaşasın açlık grevi direnişimiz.
Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız. Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
Bizler OHAL ve darbe bahanesiyle işlerinden atılan devrimci demokrat kamu emekçileriyiz. Hiçbir hukuk yolu açık olmadığı için, hiçbir mahkemeye başvuramadığımız için burada hakkımızı aramak için oturma eylemine başladık. 141 gündür burada oturma eylemi yapıyoruz. Karda, kışta, soğukta, ayazda 141 gündür oturuyoruz. Bir talebimiz var. İşimize geri dönmek istiyoruz. Yaptığınız hukuksuzluktan vazgeçin diyoruz. Sesimizi duymamakta inat ediyorlar. Defalarca polislerini üzerimize gönderip bizi gözaltına aldırıyorlar. Yılıyor muyuz? Bıkıyor muyuz? Hayır. Deli miyiz? Divane miyiz? Acı çekmekten zevk mi alıyoruz? Hayır. Hakkımızı istiyoruz. Hakkımızı istediğimiz için buradayız. Başka yol bırakmadığınız için buradayız. Mahkemelerde cevap vermediğiniz için buradayız. Bizi neden işten attınız diye 141 gündür soruyoruz. İki arkadaşımız açlık grevine başladılar. Bugün açlık grevlerinin 21. günü. Bu insanların aklından soru mu var? Niçin 21 gündür açlar? Her gün soruyoruz. Kaç gün aç kalabilirsiniz? Bu insanlar 21 gündür yalnızca su ve şeker alıyorlar. Bir talepleri var. Bize işimizi geri verin. Neden bizi işten attınız diye soruyorlar.
16 gün, 17 gün açlık grevinde olan insanları polis geldi buradan. İşkenceyle gözaltına aldık. Bağırdık, söyledik, bu insanlar aç, zulmetmeyin. Ama biz biliyoruz ki onlar katliamcıdır, onlar işkencecidir. Bugün bizi Hatay'da gezi eylemlerinde öldürdükleri Ahmet Atakan'ın annesi Emsal Atakan ziyarete geldi. Gözyaşlarımızı tutamadık. Birbirimize sarıldık. Hala acısı duruyor. Aynı eziyeti bize yapıyorsunuz. Her gün yapıyorsunuz. Bıkmıyorsunuz. Biz biliyoruz ki bu ülkenin yukarısında oturanlar keyif içindedir. Altında oturanlar sürekli ezilmektedir. Bugün de bizi eziyorsunuz. Değişmiyor katliamcılığınız, işkenceciliğiniz değişmiyor. Direnmeyi sizden öğreniyoruz. Dövdükçe direniyoruz, dövdükçe direniyoruz. Daha da direnmeye devam edeceğiz. Direnmeyi de siz öğrettiniz bize. Biz burada sizin zorbalığınız yüzünden oturuyoruz. Biz de biliyoruz evlerimizde rahat koltuklarımızda oturmayı, çocuklarımızla yemek yemeyi biz de biliyoruz. Ama burada yavan ekmeğe talip ediyoruz. Açlıkla arkadaşlarımız karşı karşıya. Neden yapıyorlar bunu? Siz de sorun hükümete. Deyin ki bu insanların ne isteği var? Bir tek işimizi istiyoruz. Bize işimizi geri döndürün, buradaki eylemi bitirelim. İşimize dönünceye kadar burada oturmaya devam edeceğiz. Çünkü biz haklıyız, biz kazanacağız. Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız. Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
Eylem 24 saat devam ediyor. Acılarımız, dertlerimiz ortak. Ankara halkını dayanışmaya bekliyoruz.